Bismillahirrahmanirrahim. Zalikel kitab. Bu zalike işaretun ila elif lam mim. Elif lam mim, o elif lam mim zalikel kitabu, o kamil manadaki kitaptır. İn uvile bil müellefi min hazil hurufi tabi. Yani o elif lam mim yani el müellefu min hazil hurufi el kitabu zalikel kitabu yani. Bu harflerden müellef mesela terkip edilmiş, mürekkep olmuş, oluşturulmuş efendim nedir? Kitaptır. O kamil manadaki kitaptır. Ev füssire bir sureti veya sure ile efendim olursa sure o zaman zalikel kitabu demek ki zikrül kulli iradetül cüz'i yani o efendim kitaptır yani demek ki o efendim kitabın bir cüzüdür demektir. Efendim. <laughs> Evil Kur'an veya Kur'an ile olursa zalike yani o Kur'an yani el kitabı kitaptır. Efendim. Ha. Şimdi burada <clears throat> yani zalike efendim uzağa işaret edilen efendim şeyle işaret edilmiştir. İsmi işaretiyle zalike uzak içindir. Uzak için bir işarettir. İşte onun cevabını veriyor diyor. Fe innehu lemma tukullime bihi, ne zaman onunla konuşuldu. Elif lam mim mesela konuşuldu. Demek ki iki şekilde cevap veriyor yani. Birincisi demek ki yani müşaru ileyhi min kabilil kelami lefzi yani. Lefzi kelam kabilinden. Demek ki lemma tuküllime bihim onunla konuşulduktan sonra artık gayb hükmünde oldu. Gayb hükmünde olunca bu sefer yani fi hükmül ba'id yani. Ba'id hükmünde oluyor demek. Uzak hükmünde olmuş oluyor. Ve tekadda ve nihayeti buldu. Yani konuşuldu. Efendim ondan sonra sona erdi. Veyahut da vesele yani efendim, ulaştı minel mursili Allah'tan Celle Celaluhu ki mesela şanı yüce Allah Celle Celaluhu ilel murseli ileyhi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vasıl olunca sara mütebaide iki şekilde demek ki cevap veriyor. Birincisi demek ki lemma tuküllime bihi min kabilil kelami lafzi yani. Lafzi kelam kabilinden olduğu için konuşuldu ve gayb oldu. Gayb da uzak hükmünde oluyor yani.
Efendim, onun için demek ki uzağa efendim ait olan ismi işaret ile işaret edilmiştir. Evet. Aha, ikinci cevap ise yani onun mertebesi yücedir yani. Çünkü Cenab-ı Hak'tan gelmiştir yani. Mertebesi yüce olduğu için zalikel kitabı, yani o kamil manadaki kitap demek ki mertebesi yüce olduğu için uzak hükmündedir. Evet. Evet, şirele bima işaru bil ba'idi. Evet, yani lam evvel sele vasıl oldu minel mursili, mursilden Allah'tan ilel murseli ileyhi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kendisine gönderilene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e sâre mütebaiden uzak oldu. Üşire ileyhi bima yuşaru bihi ilel ba'idi. Üşire işaret edildi ona, ileyhi ona bima ol şey ki bir ismi işaret ki işaret ediliyor bihi onunla ilel ba'idi, ba'ide uzağa. Peki zalikem müzekkerdir. Aha, sure olursa yani elif lam mim'den sure kastedilirse o tezkiruhu meta uride bi elif lam mim sure, eğer sure mesela ne zaman yani irade edilirse li tezkiril kitabı yani. Kitap müzekkerdir yani haberi müzekkerdir. Fe innehu haberun haberdir. Ev sıfetuhu lezi huve huve. Evet.